Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Şimdi videomda ne yapacağım soracaksınız. Başlıktan gördüğünüz gibi sıfır kupa altı seviye Jessie var. Şimdi bunu on seviye yap yapacağım. Ve burada sıfır kupa olduğu için böyle botlarla oynamış gibi olacak ve size nasıl olacağını göstereyim ve kostümü de var. Mesela şimdi girdim, botlarla oynadığım gibi olacak ve max olduğumdan daha güçlü olacağım, öyle söyleyeyim. Şimdi siz anlamışsınızdır konuyu. Şimdi bazılarında öyle sabrı yok. Evet, yığsınlar hepsini. Şimdi belki belki o kadar altı seviye yapıp oynamayan olabilir. Altı seviye yapıp oynamayan tabii ki de benim. Başka on seviye yapanlar da olabilir. Ama sadece Jessie değil. Öyle söyleyeyim. Aa, üçe üç. Tamam, üçe üç olsun. Veya öldün. Botlarla da kazanamıyorum. Cringe bir video. Şimdi şimdi mesela botlar, botlar öyle söyleyeyim, buradaki trambolinden zıplamayı da bilmiyorlar. Ondan biliniyor çok kötü oynadıkları. Orada bir vardı değil mi? Bir. Neden öldürüyorsunuz ya? Öldürmeseniz olmaz mı? Şimdi birinci olduğum zaman size göstereceğim, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar şükür dörde kalmayı başardım. Ve ultim tam dolmadı. Çünkü bilenler bilir Jessie ultisini yarım saate dolduruyor. Gel buraya Spike. Dur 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 Pam. Pam dur dur. Tamam, dinlediler beni.
Böyle şimdi ölümsüzlük bug'ı da yapabilirim. Dur bir dakika. Ya orada neden donup kalıyorum? Nasıl bir beceriksizlik varsa. Ve şimdi eski bölümlerde bunu eski bölümünde görmüşsünüzdür. Bana Mortis, Jim Pam bir de Jackie çıkmıştı ve şimdi kutu açtığımda ne çıktı sizce? Rico çıktı. Ne bileyim yani çıkmalı zaten ama bu kadar da değil yani. Şimdi o kadar yani söyledim ki öldürecek beni Colt. Colt dur bir dakika. Anlaşabiliriz abici. Öldürdü. Mesela deneyip de gösterebilirim bunu. Çünkü oynayamam. Max yaptığımdan sonra oynayacağım. Şimdi Jessie nasıl yarım saate ulti dolduruyor onu izleyeceğiz. O kadar da yarım saat olmadı ki. Ve şimdi bu altı seviye biliyorsunuzdur, yedi seviyede aksesuar çıkıyor ve Jessie'nin kaç tane aksesuarı var? İki tane. Ve şimdi bu robotları öyle gördüğünüz gibi bu seviyede çok hızlıca yok ediyor. Ve videonu bitirme zamanı geldi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.